He, Yahudiler ve Hristiyanlar ve Ahmedi olmayan Müslümanlar gibi Hazreti İsa'nın göğe yükseldiğine mi iman ediyor? Evet.
Her Yahudiler öyle iman etmezler.
Hı hı.
Yani Yahudilerin iman ettikleri nedir? Bu da ilginç, güzel bir soru.
Hı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bir zaman benim ümmetim tıpatıp Yahudilere benzeyecek.
Mesela. Hı hı.
İki ayakkabının birbirine benzediği gibi, hatta dedi ki eğer Yahudilerden birisi bir şanssız, birisi bedbaht, birisi öz anasıyla zina ettiyse benim ümmetimden öyle bedbahtlar çıkacaklar.
Hı hı hı.
Ee, yani böyle tam böyle bir, bir, bir benzeşecekler birbirlerine. Tamam, böyle ümmet o hale gelecek.
Evet.
Şimdi bakın ilginç olan Yahudilerdeki inanış nedir? Diyorlar ki efendim Mesih gelecek ama Mesih'ten önce de şey gelecek, İlya peygamber, İlyas peygamber göklerde bir yerde bekliyor, o gelecek.
Hı hı. Evet.
Onlar öyle bekliyorlar. Tıpkı şimdi Hristiyan Müslümanlar da aynen o düşünceye sahiptirler, öyle inanışa sahip.
Evet.
Diyorlar ki Mehdi var, bir de gökten Mesih inecek.
Evet.
Tamam, böyle bir ben Müslümanlar böyle inanıyorlar. İsa gökte, Mehdi gelecek, İsa da inecek, Mehdi'nin arkasında namaz kılacak vesaire.
Aynen.
Ve Yahudiler diyorlar ki efendim İsa, e, Mesih gelecek, gökten de şey gelecek, ne diyeyim, e, İlyas gelecek, o inecek vesaire diye.
Hazreti İlyas.
Onun için Yahudilerin düşünceleri, yani inanış birisi gökte birisi aşağıda, bu tamam, bu manada Müslümanlarına benziyor. Ama onlar İsa'nın gökte olmadığını, tersine yani Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın e, haşa çarmıhta öldürüldüğünü ve onun lanetlendiğini vesaire diye öyle inanıyorlar.
Hı hı. Evet.
Onun için onlar zaten Hristiyanlarla ve Yahudiler arasında bir din savaş var birbirine.
Evet, evet.
Onlar Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam'ı hiçbir şekilde kabul etmezler. Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın da haşa zina çocuğu derler.
Hı hı.
Annesinin de Hazreti Meryem Aleyhisselatü Vesselam'a da büyük kötülükler, fenalıklar işlediğini ve ve haşa ve haşa zina neticesinde böyle bir çocuğun meydana geldiğini falan inan, inanıyorlar.
Hı hı. Hı hı. İnançları öyle yani.
Evet, inanıyorlar.
Evet.
İnanışlar bu şekilde efendim.
Evet. Teşekkür hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.